Biz aşk satarız, sermayedir etimiz, biz aşk satarız. Emeğimiz, terimiz, artık aşk paradır. Gönlümüzde yaradır, alnımızda karadır. Bizim gibiler için biz satarız. Körelmiştir duygumuz, et satarız.
Vallahi bence farklı bir yorum getirmek gerekmiyor. O kadar açık ki rahmetli Vasıf'ın getirdiği mesaj.
Budanmıştır sevgimiz, artık aşk paradır.
Vallahi ne bileyim.
Gönlümüzde yaradır, alnımızda karadır.
Belki ayrıntılarda biraz.
Bak Ayten, şu ayrıntı mı şimdi?
Bizim gibiler için
Ben de kurtuldum işte, ben de öğrendim artık bu düzende yaşamanın sırrını.
sevgi satarız.
Karınların nasıl doyduğunu, sırtların nasıl pekleştirildiğini, yarın korkusu olmadan kimlerin yaşayabildiğini, nasıl yaşanabildiğini biliyorum artık.
İncinmiştir duygumuz, sevgi satarız. Kırılmıştır kalbimiz, artık aşk paradır. Gönlümüzde yaradır, alnımızda karadır. Bizim gibiler için artık aşk paradır.
<laughs> Bakın bir de şu var şimdi.
Gönlümüzde yaradır, alnımızda karadır.
Ben de kurtuldum işte. Ben de öğrendim artık bu düzende yaşamanın sırrını.
Gibiler için.
Evet değerli arkadaşlar, muhabbeti keselim. Bir el atalım şunlara. Ayten, Sedat, siz gelin şöyle. Altıncı konuşmaya dün içim ısınmadı benim pek.
Bundan sonra artık ne yapabilir? O da annesinin yoluna gidecek. İster istemez. Hiç tanımadığı, görmediği erkeklerle yatmak zorunda kalacak. Direnmesini beceremedi. Ölsün daha iyi belki de böyle bir hayattan.
Bazı insanlar için ölmek de bir kurtuluş yolu olabiliyor. Ama herhalde buna ancak Asiye'nin kendisi karar verebilir. Hı? Değil mi?
Doğru. Hiç kimseye ölmesini söylemeye hakkımız yok. Ama bir türlü kabul edemiyorum. Bir kadının para karşılığında bir erkekle yatmasını kabul edemiyorum. Elimde değil.
Çal. Başladılar mı?
Çoktan.
Saatim durmuş.
Baştan yediremedim gene de kendime başkasıyla yatmayı. Kolayı aradım. Toy üniversitelilerle muhallebicilerde kırıştırmaya başladım. Pek pek öperlerdi. Arada bir sarılıp sıkarlardı. Ama kazancı ya bir keşküldür ya da bir muhallebi. İnsanoğlu sever sever var olur. Sevmeyenler kötü olur, deli olur. Sevgi satan insan değil mal olur. İşte bize düşen bayan mal olmak.
Bak canım. Şimdi yürü.
Sevgi satan insan değil mal olur.
Ve dön.
İşte bize düşen bayan mal olmak.
Evet, evet.
Gibi mi? Tamam, anladım.
Cesur kız vallahi. Zeliha'dan sonra Asiye'yi oynamak kolay değil.
İnsanoğlu sever sever var olur.
Dostlardan sonra bizim oynamamız kolay mı yani?
Sevmeyenler kötü olur, deli olur.
Reklam filminde oynayacağı doğru mu?
Sevgi satan insan değil mal olur.
Doğru, yarın çekecekler. Şampuan reklamı.
İşte bize düşen bayan mal olmak.
Çok hoş, bayıldım.
Bayılacak bir şey yok bunda.
Fakat ev kirası, Madame Eleni'nin haracı
Sen dublaja gitmiyor musun?
İnsaf yani, aynı şey mi?
çıkınca karşıma, çarem resmen kesildi. Artık ne sattığımı herkes bilmeliydi. Vermeye mecburdum herkesin benden istediğini. Şu dünyada yaşamaya mecbursun.
Hepimiz bu işi sürdürebilmek için paralanıyoruz işte.
Ne sattığın açık seçik belli olsun.
Sen de pek paralanıyorsun ya.
Hesap işi bunlar yavrucuğum.
Zor moradilikmiş ne olursa
Onlar seni kullanacak, sen de onları kullanacaksın.
Bok kullanırsın sen onları.
olsun.
Elini verdin mi?
Yoksa mümkün değil bayan iş yapmak.
Aman bana da dert oldu ha. Her koyun kendi bacağından.
Aman Fatoş, yani seni de tanımasam.
Ee, neyimi tanımışsın ki?
Ve bir gece Madame Eleni
Hey! Sohbetinizi dışarıda etsenize ya! Delirdiniz mi siz?